iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılının öğrenci kardeşlerimize, velilerimize, servisçi esnaflarımıza hayırlı olmasını temenni ederim. yirmi dört Ocak depremi, Covid on dokuz salgını, akaryakıta gelen yüksek zamlar, ekonomik kriz, bütün bunlar servisçi esnaflarımızı çok olumsuz etkilemiştir. Çok şükür Covid on dokuz salgından sonra gerek geçen yıl eğitim ve öğretim yılında, gerekse yeni açılacak bu yıl eğitim ve öğretim yılında inşallah servisçi esnaflarımız bol, bereketli, helal kazançlar kazanarak öğrenci kardeşlerimize konforlu, güvenli, güzel bir taşımacılık yapmak için hazırlanıyoruz. E, tabii ki bütün illerde e, servis araçlarıyla ilgili taşımalarda e, zamlar yapıldı, fiyat artışları yapıldı. Tabii ki bizler de e, fiyat artışlarını açıklarken zorda kalıyoruz. Çünkü e, Malatya'nın da ekonomik durumu, velilerimizin ekonomik durumu, özellikle servis aracını kullanan öğrencilerimizin ekonomik durumunu da göz önünde bulundurduğumuzda fiyatları asgari düzeyde aşağıda tutmaya çalışıyoruz. iki bin yirmi ikiye yüz on bir sayılı U K M kararına göre yeni fiyat tarifemiz sıfır beş kilometre olan mesafelerde hafta içi taşımalar dört yüz doksan T L. Hafta içi ve hafta sonu taşımalar olarak yeni bir düzenleme yaptık. Yeni düzenlemede sıfır beş kilometre olan mesafelerde dört yüz doksan T L hafta içi taşımalar, sıfır beş kilometre olan mesafelerde hafta içi artı hafta sonu taşımalar ise altı yüz doksan T L olarak onaylanmıştır. sıfır beş kilometreden on kilometreye olan mesafelerde bu fiyatımız beş yüz yirmi T L olarak onaylandı ve hafta içi artı hafta sonu taşımalar özel okulları kapsıyor, yedi yüz yirmi T L'dir. yirmi kilometreye aşan mesafelerde ise beş yüz kırk T L hafta içi taşımalarımız ve hafta sonu taşımalarımız yirmi kilometre, on ile yirmi kilometre arası olan hafta sonu taşımalarımız da yedi yüz kırk T L olarak onaylanmıştır. Fakir, gariban öğrencilerimiz olduğu zaman bu bize Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından, valiliğimiz tarafından bildirildiği takdirde biz servis araçlarımızda da fakir öğrencilerimize yer vermekteyiz, yardımcı olmaktayız. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu konuda bazı okul müdürlerinin birilerine yandaşlık olsun diye bize zenginin çocuğunu bedava taşıtmasınlar. Diğer maddi durumu iyi olan veya nüfusu olan veya makamı olan kişilerin çocuklarını lütfen bize ücretsiz taşıma talebinde bulunmasınlar. Ancak fakir, fukara öğrenci varsa biz başımızın üstünde taşımaya hazırız. Bunlar da taşımaya söz veriyoruz. Bu fiyatların altında da servis esnaflarımızın çalışmamasını, çalışsa dahi servis velilerimizden ücreti bizzat kendilerinin alması, bu noktada da bu fiyat tarifemizin takipçisi olacağımızı ben beyan ediyorum. Özellikle servisçi kardeşlerimize şunu belirtmek istiyorum.
Araçlarımızda lütfen emniyet kemerimizi takalım. Şoför olarak, sürücü olarak ve öğrenci kardeşlerimizin de emniyet kemerlerini takalım. Hostes araçlarımızda hostes çalıştıralım. Çünkü denetimler olacaktır. Bu konuda da hem denetimler hem de öğrenci kardeşlerimizin can güvenliği açısından da bu önem arz etmektedir. Biz de oda olarak bunların denetimini ve kontrollerini yapacağız. Onun için güvenli, konforlu, pırıl pırıl bir taşımacılık ve yeni eğitim ve öğretim yılında çalışmak üzere bütün servisçi kardeşlerimize yeni eğitim ve öğretim yılının hayırlı olmasını, bol bereketli bir kazanç olmasını ben temenni ediyorum. Bağış adı altında alınan rüşvetleri manşet yaparak bir kamuoyu oluşturulmasına bizlere ve esnaflarımıza hem de öğrenci kardeşlerimize gazeteniz destek vermiştir. Ben öncelikle şahsım ve esnaflarım adına sizlere teşekkür ediyorum. Bazı okul aile birlik başkanlarının, bazı okul müdürlerinin servisçi esnaflarımızdan veya dolaylı olarak servis şirketlerimizden bağış adı altında e, paralar alındığını bize ihbarlar geliyor. Özellikle de e, birkaç tane büyük okulda, ilköğretim bazında yaklaşık elli altmış arabanın çalıştığı bir devlet okulunda şu an e, bir bağış adı altında gizli para verildiği veya okulun bahçesine sondaj yapılması için firmaya işte sondaj yap bu okulu sana vereceğim gibi böyle duyumlar alıyoruz. Bu ihbarları araştırarak üzerine gideceğiz. Kim olursa olsun, hangi okul müdürü olursa olsun, hangi şirket olursa olsun, hangi servis esnafı olursa olsun kesinlikle bağış adı altında rüşvettir, paradır, dolaylı olarak makam odaların donatılmasıdır, e, okullara farklı işte git para verme sanayideki mobilyacıya öde, işte başka mağazalara öde gibi şeyler duyuyoruz. Özellikle bu dönem için söylüyorum bunu. Burada şu an bize gelen iki üç tane okul ismi var. Biz bunların üzerine gideceğiz. Ben okul müdürlerine uyarı yapacağım. Konuyu araştıracağım ama devam ederlerse konuyu tabii ki Sayın Valimize, Milli Eğitim Müdürümüze, gerekirse Milli Eğitim Bakanlığımıza bunu bizzat ileteceğiz. Haklarında da savcılığa suç duyurusunda bulunacağımı ben özellikle dile getirmek istiyorum. Biz burada açıkladığımız fiyat tarifesi neyse biz bu fiyatı velimizden alırız. Fazlasını asla almayız. Burada açıkladığımız fiyatın üzerinden hiçbir servisçi veliden para talep edemez. Eğer bazı özel okullarda bu fiyatların üzerinden veliden para alınıyorsa bu parayı servisçi olarak biz almıyoruz. Ya okul idaresi alıyor ya servis şirketi alıyordur.